Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem dedesi Abdülmuttalip Mekke'de çok sevilirdi. Hayatı boyunca insanlara iyilik yapmış, Mekkelilerin huzuru için çalışmıştı. Küçük Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için o, kimsesiz kaldığı günlerde yaslandığı koca bir dağ gibiydi. Ama son günlerde yatağından kalkamaz olmuştu. Hastaydı, yaşı çok ilerlemişti. Artık dünyadan ayrılma vakti gelmişti. O da bunun farkındaydı. Tek bir derdi vardı, ölümünden sonra Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yalnız kalması. Zaten annesiz ve babasız olan bu gül yüzlü torun şimdi dedesini de kaybederse ne yapacaktı? Yaşlı dede oğullarını ve torununu yanına çağırdı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedesini hiç bu kadar hasta görmemişti. Annesi de ölmeden önce böyle güçlükle konuşuyordu. Dedesinden ayrılma düşüncesi yüreğini yakıyordu. Gözyaşlarına engel olamadı. Abdülmuttalip torununa seslendi. "Oğlum, Muhammed'im, artık ayrılık vakti geldi. Ben yokken sana amcaların bakacak. Söyle bakalım, onlardan hangisiyle kalmak istersin?" Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem 10 amcası vardı. Hepsi onu severdi. Fakat onun kalbi en çok Ebu Talip'e yakındı. Boynuna sarıldı. Ebu Talip de onu sevgiyle kucakladı. Bu manzara yaşlı dedesini çok mutlu etti. Çünkü oğulları içinde torununa en iyi sahip çıkacak olanın Ebu Talip olduğunu biliyordu. Yattığı yerden ona seslendi. "Oğlum Ebu Talip, Muhammed'i sana emanet ediyorum. Ona çok iyi bakacağına söz veriyor musun?" Ebu Talip kararlı bir şekilde cevap verdi. "Merak etme babacığım, Muhammed'i yanıma alacağım, ona canım gibi bakacağım. Onu her türlü kötülükten koruyacağım. Söz veriyorum." Bu sözler Abdülmuttalip'in yüreğini rahatlattı. Torununa son kez baktı. Onun gül kokusuyla huzur içinde gözlerini yumdu. Abdülmuttalip'in ölüm haberi kısa sürede yayıldı. Halk gözyaşlarına boğuldu. Onu son yolculuğuna uğurlamak için uzak yerlerden insanlar akın etti. Mekke şehri yasa büründü. Dükkanlar günlerce kapalı kaldı. Herkes "Koca reis öldü" diyerek ağladı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bazen hıçkırıklarla, bazen sessizce köşeye çekilip gözyaşı döktü. Cenaze kaldırıldıktan sonra Ebu Talip onu kucakladı. Gözyaşlarını sildi. Artık bu eşsiz yavruya babalık yapma sırası ondaydı. Allah, sevgili peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem bazen yalnız bırakmış gibi görünse de aslında onun için yeni kapılar açmış, yanında şefkatli insanlar yaratmıştır. Bizler de bilmeliyiz ki kayıplar Allah'ın bizlere daha güçlü bağlar lütfetmesine vesile olabilir.